Sevgili gençler, sevgili spor dostları, e, sevgili kendisini genç hissedenler, e, Engelli Eğitim Kültür Sağlık Spor Vakfımızın A Ball For All, A Ball for All, Herkes için bir top projesi kapsamında e, görme engelli sporcularımızın futbolda, görme engelli futbolunda sportif başarılarını artırmak, spor yapmalarını kolaylaştırmak adına e, görme engelli futboluyla ilişkili mentörlük, görme engelli futbol koçluğu ve görme engelli futbol antrenörlüğü eğitimlerine hoş geldiniz. E, bundan önceki oturumlarımızda e, spor hakkından çok kapsamlı olarak farklı oturumlarda bahsettik. Ondan sonra oyun hakkına geldik. Oyun hakkından da epeyce kapsamlı bahsettik. Peki bu oyun hakkı nedir? Değil mi? O bir oyun hakkı nedir? Yani bu nereden çıkmış bir oyun hakkı? Neden çıkmış? Yani haklar tesis ediliyor ama bu haklara neden ihtiyaç duyuyoruz? Şimdi bir defa çocuklar dünyanın geleceğinin temeli. Bizim ülkemizde, ülkemizin Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, e, Türkiye Cumhuriyeti'ni gençliğe armağan etmiştir. Hatta gençliğe öyle sıkı sıkı da tembihler yapıyor ki Nutuk'ta, aman diyor şu gibi haller olur, bu gibi haller olur, inanmayasınız. <laughs> Şöyle olasınız, böyle olasınız, uyanık olasınız ve e, ülkenin ilelebet devamlılığını sağlayasınız gibi yüksek bir e, görevi, sorumluluk duygusunu gençlere emanet etmiştir. Çünkü dünyanın geleceğinin temeli de gençliktir, gençlerdir. Yani gençlere devredilecek bütün görevler. Çocuklar tarih boyunca ve tüm e, kültürlerde, tüm, tüm ülkelerde, tüm kültürlerde her zaman oyun oynadılar. Her zaman. Çok çeşitli oyunlar oynadılar. Biz mesela çocukken aşık oyunları oynardık. Çünkü köy ortamında hayvanların arka ayaklarından, eklem yerinden çıkan kemikleri kendimize oyun aracı olarak yapardık. Öyle çok e, aşıkları ona aşık derdik. Farklı oyunlar tabii, saklambaç oyunları, körebe, atlama, cirit oyunları, farklı farklı oyunlar oynardık.
E, dünyanın her yerinde de çocuklar her zaman çok farklı kültürlerden, o kültürlere ilişkin oradaki doğa şartlarından falan da esinlenen, spontane gelişen çok çeşitli oyunlar oluşturmuşlar ve oyunları da oynamışlardır. Oynasınlar, oynayın gençler, oynayın. Oyun, beslenme, sağlık, sığınma, eğitim gibi temel haklar kadar e, temel ihtiyaçlarla birlikte, onlarla beraber tüm çocukların potansiyelini geliştirmek için hayati öneme sahiptir. Yani oyun oynamak bir defa gençlerin, çocukların potansiyelini geliştiriyor. Hem bedensel e, aktivitelerini hem ruhsal gelişimini, bedensel gelişimini olumlu yönde etkiliyor. E, hayati bir öğrenme, doğal bir öğrenme sağlıyor. Oyun iletişim ve ifade aracıdır. Oyun ayrıca bir iletişim ve ifade aracıdır. Yani oyunlarda mesela çok fazla kompozisyon, kompoze eden çok çeşitli oyunlar vardır. Mesela düğünlerdeki oyunların verdiği mesajlar, bir iletişim dili farklıdır. Bir oyun içerisinde sevdasını sevgilisine aktarma, bir figürle aktarma, bir bakışla aktarma. Yani gördüğünüz gibi oyun aşkların da <laughs> aracıdır. Böyle temassız aşkların iletişimde bir bakışla, değil mi? Bir bedensel figürle karşı tarafa kendisini ne kadar çok sevdiğini ifade etme gibi çok çeşitli iletişim ve ifade aracı olarak da oyunu değerlendirebiliyoruz. Düşünce ve eylemi birleştirir. Oyun düşünceyi ve eylemi birleştiriyor. Yani bir, bir e, ifade, davranışsal olarak ifadeye e, eviriyor o düşünceyi ve çocuklara memnuniyet ve başarı duygusunu veriyor. Başarma duygusunu da veriyor oyun. Yani oyun aslında çok yaratıcı. Oyun içgüdüsel, gönüllü ve spontanedir. Mesela spontane gelişen çok çeşitli oyunlar var. E, sporda nasıl spor branşlarını üretiyoruz, literatüre kazandırıyoruz. Uluslararası alana bunları aktarıyoruz. Aynı şekilde oyunu da, oyun literatürünü geliştirip yeni yeni oyunlar, yeni yeni kuralları belirliyoruz. Yeni yeni oyunları çocukların, gençlerin oynamasına yeni oyun literatürleri oluşturarak yeni oyunlar kazandırıyoruz. Oyun çocukların fiziksel, zihinsel, duygusal ve sosyal olarak gelişmesine de yardımcı oluyor. Yani bu ihtiyaçlarımızı nasıl karşılayacağız? Oyunla, çünkü bir aracı lazım. Oyun bu gelişimin çok etkili bir aracıdır. Oyun sadece zaman geçirme aracı değil, aynı zamanda yaşamayı öğrenme amacıdır. Yaşamdan zevk alma, yaşamdan tad alma aracıdır oyun. Yani mesela eğitimde de bazı bilgileri e, yaygın öğrenme metotlarıyla, o yaklaşımla oyunlaştırılmış olarak bir bilginin karşı tarafa aktarılması daha eğlenceli, daha kalıcı oluyor. Yaparak ve yaşayarak öğrenme, gerçek öğrenme imkanı sağlıyor. Bizim bu e, spor koçluğu, mentörlük, görme engellilere ilişkin eğitiminde de bu teorik eğitimlerle birlikte o e, vuruşları çeşitli futbola ilişkin, görme engelli futboluna ilişkin e, teknikleri e, davranışsal olarak da göstereceğiz onları. Onların videolarını, çekimlerini de e, beden eğitimi öğretmenlerimiz gayet güzel, benim hazırladığım modüle göre onların video çekimlerini hazırlıyorlar. Onları da bu e, bilişsel portala, e, e-öğrenme portalımıza, Engelli Vakfı'nın oraya koyacağız onları da. Oradan onları da defalarca izleme şansınız da olacak. Şimdi endişe verici eğilimlerin çocuklar üzerine etkisi. Mesela biz çoğu zaman çocuklarımızın geleceğinden, dolayısıyla ülkemizin geleceğinden, insanlığın geleceğimizden e, endişe e, verici çeşitli e, böyle bir etkilenme içerisine gireriz. Bunlar nedir? Bunları Avrupa Birliği, İ P A, e, tüm dünyada gelişen endişe verici eğilimler ve bunların çocuklar üzerindeki e, gelişimi, olumsuz etkileri ile derinden ilgileniyorlar. Bu çok önemli. Tabii ki geleceğimizle ilgileneceğiz. Geleceğimizin daha iyi olması, hani tarihten ders alarak daha olumlu e, ilerlemeler, daha olumlu e, yaşamımızı kolaylaştırıcı, yaşam kalitemizi artırıcı e, bir ilerleme içerisine girmemiz insanlığın doğasından kaynaklanıyor. Peki bunu kim sağlayacak? İnsanlığın devamlılığını sağlayan çocuklar. Toplumların oyunun önemine kayıtsız kalması. Mesela oyunun önemine kayıtsız kalmak bir insanı, bir neslin devamını endişeye sevk etmeli. Endişelendirmeli. Yani oyundan alıkoymamalı. Mesela bizim yaşadığımız ortamda, köy ortamında oyun oynadığımız zaman büyüklerimiz derlerdi ki oy tiyatora, tiyatora, seyrin beş para.
Yani senin yaptığın işlerin, bu oyunun oyunun hiç değeri yok derlerdi. Oysa ki çok değerli. Onlar niçin söylüyordu o yetişkinler, büyükler? Çünkü onların e, iş ihtiyaçları var. Hizmetlerin görülmesi lazım. Köyde üretim araçları, üretim ilişkileri içerisinde üç yaşında, beş yaşındaki çocukların bile üretime direkt katkıları söz konusu. Yani o üretimlerin yapılmasını e, da rol almak e, büyükler, yetişkinler için daha önemliydi, daha değerliydi. Oyun tabii boşa geçirilmiş bir vakit gibi, yani üretim dışı bir faaliyet gibi görülerek bu söyleniyordu ama hiç de öyle değil aslında. Oyun bırak oynasınlar çocuklar yani <laughs> çocukluğunu yaşasınlar. Tamam, üretim de yapsınlar ama bir zaman çizelgesiyle dengeli bir şekilde hem sizin üretim faaliyetlerinize köy ortamında katkı sağlasınlar, hem de oyunlarını da yaşasınlar, oyunlarını da oynasınlar. Okullarda teorik ve akademik çalışmalar üzerinde yaptığı aşırı vurgu. Okullarda teorik ve akademik çalışmalar e, üzerinde yaptığı aşırı vurgu. Yani oyun, oyun e, kişinin yaratıcılığını aslında geliştiriyor. Yani ileride teorik ve akademik düzeyde eğitim alan insanların, gençlerin gençlik yaşamlarında, çocukluk yaşamlarında çok oyun oynayarak zamanlarını geçirmiş olmaları eğitim faaliyetlerine ve akademik faaliyetlere uyarlanmalarını, çok hızlı hızlı adapte olmalarını, update sağlamalarını bir bakımda kolaylaştırıyor. Hayatta kalma ve gelişim için yetersiz koşullarda yaşayan çocukların sayısında artış oluyor. Şimdi oyunlara kayıtsız kaldığımız zaman gerçekten hayatta kalma, gelişim için yetersiz koşullarda yaşayan çocukların sayısında da bir artış oluyor. Yani çünkü çocuklar için gelecek sağlama konusu bir aslında bir geliştirici bir yaklaşım. Bir e, onlara eğitim, e, istihdam ve barınma olanakları sağlama e, bir yaratıcılıkla mümkün oluyor. Yani bu yaratıcılığı sağlayacak olan olan bu oyun oynama konusunun dışına aldığınız zaman ileride bu gibi durumlarla, endişe verici durumlarla karşılaşıyoruz. Temel imkanların uygunsuz konut biçimlerinin ve kötü trafik yönetiminin eksikliğiyle sonuçlanan yetersiz çevresel planlama. Yani demek ki şehircilik faaliyetlerinde de e, çocukların oyun oynayacağı oyun alanlarını yapmak ne kadar önemli, değil mi? Temel imkanları, imkanlarımızı değerlendirirken, o planlarımızı yaparken mutlaka e, Çocuklara oyun alanları, böyle yetersiz alanlar bırakmak veya geçiştirebileceğimiz bir konu değil bu konu. Kültürel geleneklerin bozulması. Yani oyun oynayan çocukların kültürel geleneklerini bozduğunu düşünmek de doğru değil. Çünkü çocuklar oyunda kültürü geliştirirler, geliştirici etki yaparlar, bozmazlar, geliştirirler. Üçüncü dünya ülkelerinde kadınların çocuk bakım ve gelişimi ile ilgili temel eğitime erişim eksikliği. Yani üçüncü <laughs> dünya ülkelerinde e, kadınların çocuk bakımı ve gelişimi ile ilgili temel eğitime erişim eksikliği. Şimdi üçüncü dünya ülkelerinde gerçekten bu açlık ve kıtlığa bağlı olarak e, çocukların bakımı, gelişimiyle ilgili temel e, eğitime erişim eksiklikleri var. Şimdi eğitime erişim, sağlıklı beslenmeyen, yeterince günlük uykusunu almayan, değil mi? Günlük oyununu oynayamayan, bu ortamları olmayan, e, ortamlarda yetişen çocuklar da e, Avrupa Birliği'ni ve dünyayı, insanlığı endişeye sevk ediyor. Peki bunu ortadan kaldırmak için işte bu bir problem. Bu problemin çözümü nasıl olacak? İşte bizim yaptığımız gibi bu tür projelerle çözüm üreteceğiz ve farkındalık geliştireceğiz. Yani uygunsuz ortamları varsa besleyebildiği kadar çocuk yapacak. Veya gerçekten bir çocuk yapmışsa onu sağlıklı yetiştirmeyi e, konusunda yeterli imkanları varsa onu düşünecek, onu yapacak. Veya devlet e, nüfus planlamasında bu tür imkanlarını, olanaklarını, kapasitesini ona göre ayarlayacak. Yani bir ülkenin diyelim ki nüfusu ancak otuz milyonu beslemek için yeterli. otuz milyonun gül gibi geçinmesine, her türlü insanlığa, temel insanlık haklarına ilişkin sağlıklı yaşama koşullarını sağlamaya elverişli. Ama burada yüz milyon nüfusu barındırırsanız, bir de e, misafir falan gibi çeşitli adlar altında e, bir e, yirmi otuz milyonda daha alırsanız, e, zaten otuz milyon için e, gerekli yeraltı ve yerüstü kaynakları, çevresel faktörler itibariyle, e, varlıklar itibariyle otuz milyon için rahat bir yaşam olanağı sunan e, bir e, coğrafyaya, bir ülkeye e, bu kadar insanı sığdırdığınız zaman onların yaşam kalitesi düşecektir yani. Dolayısıyla bu da toplumu endişeye sevk edecektir. Şimdi demek ki bu tür çevresel planlama faaliyetleriyle bunları da gözetmek, bu endişe verici yaklaşımları ortadan kaldırıcı bir çözüm sağlayan yaklaşımlar olacaktır. Kültürel geleneklerin bozulması, yani kültürel geleneklerimizi e, bozulduğu zaman da tabii ki çocuk orada kendisine gelenek melenek kalmamış, oyun imkanı bulamıyor. Diğer taraftan hızlı değişen bir toplumda hayatın üstesinden gelmek için çocukların yetersiz hazırlanması. Yani hızlı bir değişim söz konusu toplumda. Çocuklar nasıl yetersiz kalacaklar? Yeterince oynamamışlarsa, oynayamamışlarsa veya yeterince onlara çevresel planlayıcı, oyun oynayıcı ortamlar sağlanmamışsa çocuklar tabii yeterli olarak hazırlanamazlar. Yeterli olarak hazırlanamayınca bu Avrupa Birliği tarafından da, İ P A tarafından da, insanlık veya o ülke tarafından da endişe verici bir durumdur. Toplumlar içerisinde çocuklar üzerinde gözetilen farklılıkların artması. Yani çocuklar üzerinde, çocuk çocuktur ya. Çocuğun yani <laughs> toplum içerisinde çocuklar için gözetilen farklılıkları, yani bunun tabii eğitimini, oyunlarını, her şeyini, çocuğun bütün temel ihtiyaçlarını alan uzmanlarının bütün haklarını doya doya çocukluklarını yaşayabilecekleri imkanların, ortamların sağlanması ile bu endişeler ortadan kalkabilir. Çocuk işçiliğindeki ve kabul edilmez çalışma koşullarındaki artış. Çocuk işçiliği, çocuk işçiliği aslında yani çocukların çalışma hayatına çocuk yaşta dahil olmaları, işte o oyunlarını falan yeterince çocukluklarını yaşayamamaları, ileride toplumda çok ciddi sorumluluk alacakları yaşlara geldikleri zaman bu eksikliği ortaya çıkıyor. Yani sağlıklı karar alma, sağlıklı sevk idare etme veya sağlıklı olarak bir konuya adapte olma, dahil olma konusunda zorluklar yaşıyorlar. Şimdi bunların, bu endişe verici durumların aslında tartışılması, tartışma nasıl olacak? İşte bizim yaptığımız bu proje gibi dar bir grup içerisinde yapılmış olsa bile şimdi sosyal medya üzerinden bu araçları kullanarak çok etkisini artırmak suretiyle toplumda, dünyada bir farkındalık geliştirmek bu önemli konulara.
Çocukların savaş, şiddet, sömürü ve yıkımlarda sürekli maruz kalmaları. Şimdi yakılan, yapılan savaşlarda insanların, yetişkinlerin birbirleriyle hesaplaşması içerisinde en çok sıkıntıyı aslında çocuklar ve kadınlar çekiyorlar. Yani çocukların savaş savaşıyorlar, çocuklar ne için savaşıldığını bile bilmiyorlar ama onlar e, diyelim ki ölüyorlar, hayatlarını kaybediyorlar veya ruh sağlıkları büyük travmalar yaşıyorlar, ailelerini kaybediyorlar, babalarını, annelerini kaybediyorlar veya büyük yetişkinleri kaybediyorlar. Onların acısı ile yıkımlarına sürekli maruz kalıyorlar. Bu da tabii toplumun geleceğe taşınması açısından bir önemli bir ciddi bir endişe kaynağı oluyor. Şimdi sporda çocukların sağlıksız, rekabetli ve ne olursa olsun kazanma üzerine yapılan aşırı vurgu. İlla kazanacaksın, yarış atı gibi. Ya kaybedebilirsin de kazanabilirsin de. <clears throat> Şimdi bizim bibimiz vardı, engelli bibimiz. <clears throat> Köyde tarlalarını bize vermesi nedeniyle biz okuma şansı elde ettik. Bugün belki de onun bu hamlesi nedeniyle biz şu anda bu proje faaliyetiyle de sevgili gençler sizlerle karşı karşıya da gelebilme imkanını yakalamış oluyoruz. Onun için bahtiyarım. Aynı zamanda bize bu fırsatı sağlayan engelli bibimiz Selver Kurtaslan'a da buradan hem çok teşekkür ediyorum, minnetle, özlemle, saygıyla kendisini anıyorum ve Allah'tan rahmetler diliyorum. Toprağı bol olsun, yattığı yerler nur olsun diyorum. Şimdi e, orada e, bize diyordu ki, onun bize nasihatı, oğlum diyordu, bir kazanç gördünüz mü aşırı sevinmeyin. Zarar da gördünüz mü üzülmeyin diyordu. Kar zararın ortağıdır diyordu. <laughs> Kar etmek ne kadar güzelse zarar etmek de o kadar kötü diye düşünmeyin diyordu. Üzülmeyin diyordu. Çünkü siz eğer sağlıklıysanız, hayattaysanız her zaman yeni yeni fırsatlar olabilir. Ee, kaybedilenler her zaman yerine konabilir. Ama sağlığınız, huzurunuz, beden ve akıl sağlığınız her şeyden daha önemli diye bize böyle e, nasihatlarda bulunuyordu. Şimdi buradan hareketle e, illa kazanacağım, illa her şey benim olsun, her şey bende olsun.
Yani bu aşırı bir vurgu, aşırı bir büyük bir beklenti. Olabildiği kadar canım, yani Allah Allah, biz oynuyoruz. Oyun oynuyoruz. Kazanmak da var, kaybetmek de var. Bugün kazanırım, yarın kaybederim. Veya hep kaybederim. <laughs> Ne olacak? Kaybedince kazanmaya olan isteğim daha da artmış olur. Değil mi? Bazen diyoruz bazı arkadaşlar, benim bir bakan arkadaşım vardı. Bu aşırı kiloluydu. O da rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Ee, bu tabii kilo aşırı o bedensel e, vücut bütünlüğünü kontrol edemediği için yere düştü. Kendisi bakan olduğu için rahmetli. Tabii basın da ilgi gösterdi. Zoomladılar, kameralarla kendisini çekiyorlar. Ee, neyse kalktı ayağa, kaldırdılar, yardım ettiler. Gazeteciler diyor ki nasıl düştün diyor. Yani biraz da böyle şaka, espri, dalga geçmek gibi bir takım espritüel sorular soruyorlar. Bırakın diyor nasıl düştüğümü. Kalkışım muhteşemdi, siz ondan haber verin diyor. Sayın Bakan böyle demişti. Şimdi demek ki yani hep kazanacağız diye bir şey yok. Kaybetmek de güzeldir. Çünkü kaybettiğimiz zaman e, kazanmaya olan isteğimiz artıyor. Değil mi? Veya bir sorun varsa o sorun olduğu için çözüm arayışımız oluyor. Hep hiç sorunumuz olmasa ne yapacağız? Neyin arayışına gireceğiz? Değil mi? Her türlü imkana sahip olmuş olsak ne olacak? Neyi arayacağız? Aramamız lazım. Sürekli üretmemiz, yaratıcı olmamız, kendimizi geliştirmemiz, geliştirici olmamız lazım. Bu sporda da çok önemli. Sporda çünkü çok ani bir zaman diliminde, çok ani bir zaman diliminde isabetli bir karar vermek ve isabetli bir hamle yapmak, bir hareketi geliştirmek, işte bu çocuklukta oyun hakkının kullanılmasıyla çok ilgili. Sevgili gençler, sevgili mentor adayları, hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu oyun hakkından da özellikle oyun deyince çocuk ama yetişkin çocukları da dahil ederek söylüyorum. Bunun ne kadar önemli olduğunu birlikte öğrenmiş olduk. Ben de sizlerle birlikte öğreniyorum. Öğrenciliği de severim ben. Tabii bu görme engelli futbol modülünü yazarken de aslında çok bilgili bir insan değildim bu konuda. Fakat yazarken öğrendim. Ve bu modülü hazırlarken çok sevindim, çok mutlu oldum. Çünkü yani yeni bir şey başardığımı düşündüm, faydalı olduğumu düşündüm. Bunların görme engellilerin yaşamına dokunduğumu düşündüm. Gerçekten yazarken biraz uzun zamanımı aldı ama sonuçta bunu başarırken kendimi daha çok sevmeye başladım. Siz de kendinizi daha çok sevin. Bu görme engellilerle ilgili onların yaşadıkları zorlukları, darlıkları, Onların yaşadıkları duyguları bir duygudaşları olarak daha rahat yaşama koşullarını sağlamak için onların kolaylaştırıcı sportif yaşamlarını ve normal yaşamlarını kolaylaştırıcı toplum içerisinde onlarla karşılaştığımız zaman böyle bir etki yarattığımızı, bu gücü kendilerinde hissetmelerini, normal, rahat, güvende hissetmelerini sağlamak için hepimiz elimizden geldiği kadar bu insanlık görevimizi yerine getirebileceğimizden, getireceğimizden eminim. Hepinize hoşça kalın diyorum. Bundan sonra asıl eğitim hakkı dersimiz var. Eğitim hakkından sonra da asıl e, görme engelli futboluyla ilgili o mentörlük, e, spor, futbolda spor koçluğu ve antrenörlük konusuna gireceğiz birlikte.